Oğlum madem ödev yapmayacaksınız, ders çalışmayacaksınız, zaten yazılıdan sözlüden de hep sıfır alıp duruyorsunuz. Neden geliyorsunuz siz okula? Ahmet oğlum söyle bakalım niye geliyorsun ya? Niye?
Hocam valla benim gelme sebebim teneffüslerde koridorda diye bağırıyoruz ya. Ben onu çok seviyorum hocam, o yüzden geliyorum okula.
Oğlum okula gelmek için böyle saçma sapan sebep mi olur ya? Hasan sen neden geliyorsun peki oğlum?
Hocam ben de ne yapayım diye laf koymayı çok seviyorum. Okula gelmesem bu lafı kime koyacağım? O yüzden geliyorum okula.
Yani öğrenmek için, eğitim almak için gelmiyorsunuz da okula. Bunlar için mi geliyorsunuz? Yemin ederim şu okulda geçirdiğiniz zamandan dolayı devlete zararsınız siz oğlum ya. Bilal senin okula gelmek için saçma sapan sebebin nedir?
Seni hiç alakadar etmez.
Nasıl konuşuyorsun oğlum sen benimle öyle ya?
Hocam yanlış anladınız. Ben de seni hiç alakadar etmez diyerek laf koymayı seviyorum. O yüzden okula geliyorum demek istedim.
Bursa senin okula gelme sebebin nedir? Allah'ını seversen de ki öğretmenim ben eğitim almaya geliyorum. Bir şeyler öğrenmeye geliyorum ama kafam basmıyor. O yüzden başarısızım de. Benim de tutunacak bir dalım olsun. Yoksa bu saçma sebeplerden dolayı yemin ederim gideceğim istifa edeceğim artık.
Hocam maalesef size tutunacak bir dal veremiyorum.
Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi.
Şarkısını çok seviyorum ama annem evde söylememe izin vermiyor. Ben de o şarkıyı söyleyebilmek için okula geliyorum.
Ya yemin ederim eğitim bitmiş ya, bitmiş bitmiş.